Evet dostlar, bu hafta sonu değerlendirdiğim hisselerden son sekiz tanesi daha dikkatimi çekti. Artık bu hafta sonunu bitiriyoruz. Değerlendireceğimiz hisse bazında. Arkadaşlar bu hisselerin hiçbiri kesinlikle elimde yok. Bakın elimde tek bir tane hisse var. Onu da bir videomda zaten paylaştım. Ararsanız videolarımı bulursunuz. Onun dışında arkadaşlar başka bir hissem yok. Ha, bu, o hisseyi de arkadaşlar çok cezbettiği için değil de halka arz hisselerinden Akfen Yenilenebilir Enerji. Ama o da hani güzel bir formasyona sahip değil. Sadece arzın altına düştüğü için aldım ve enerji şirketi olduğu için aldım. Ha, potansiyeli bana bir iki kat yeterli. Yani belki iki üç kat artar ama netice arkadaşlar daha daha iyi hisseler var ama tabii ki insan ne istiyor? Bir an önce zengin olmak istiyor. Onun için de mantıklı bir karar veremeyebiliyor. Yani her şeyi bilmek her şeyi en iyi yapacağınız anlamına da gelmiyor. Burada sabır devreye giriyor. Başka faktörler devreye giriyor. Şimdi ilk dikkatimizi çeken arkadaşlar Ulusoy Elektrik. Bakın Ulusoy Elektrik orta ve uzun vade arkadaşlar yüzde beş yüz altmış iki potansiyel barındıran bir hisse. Yani yüz lira yatırırsak bu hisse kabaca arkadaşlar altı yüz altmış iki lira paramız olur. Bunun yüz lirası ana paramız, beş yüz altmış iki lirası da kar marjımız olarak karşımıza çıkabilir. Dediğimiz gibi orta ve uzun vade getirebilecek bir hisse gibi duruyor. Elimde olmayan bir hisse. Şu andaki değeri yüzde yüz, pardon yüz otuz lira arkadaşlar olmasını beklediğimiz hisse de inşallah olursa sekiz yüz yetmiş dört liraya kadar bir potansiyeli var gözüküyor. Dikkat çekeceğimiz tek şey, dikkatimi çeken durum ne var arkadaşlar? Bakın bir çanak formasyonu ve baktığımız zaman da diplerde bir oluşum var yaklaşık bir aylık ve şu aşama bir önceki dibin altına düşmemiş ve Ichimoku bulutun içine artık girmiş. Şimdi buradan Ichimoku bulutun üzerine atarsa dediğimiz hedeflere gelme potansiyeli var. Ulusoy da bu yüzden dikkatimizi çekti. Ulusoy Elektrik diyelim ve Konya'ya gelelim arkadaşlar. Konya Çimento'ya baktığımız zaman da yüzde yüz seksen iki potansiyel olan bir hisse kabaca. Hedeflediği fiyat dokuz bin altı yüz beş gelirse öyle. Çünkü baktığımız zaman hem düşeni kırmış hem Ichimoku bulutun üzerinde. Bu da bizim için dikkatimizi çeken başka bir hisse olarak karşımıza çıktı diyelim Konya. Ve Özak Gayrimenkul Yatırım hissesi arkadaşlar. Bu gayrimenkul sektörünü değerlendirirken de zaten pardon hemen bir daha bakalım arkadaşlar. Öz K G'ye yanlış hisseyi söyleyecektik, az kaldı. Evet, Özak Gayrimenkul Yatırım arkadaşlar. Baktığımız zaman bakın bu hisselerde arkadaşlar bir çanak formasyonu oluşmuş. Çanak formasyonundan yukarı doğru bir hareketlenme söz konusu. Yukarıya doğru gayet de güzel gidiyor. Şimdi hedeflediği bölge dibine eğer arkadaşlar dokuz lira yirmi dokuz kuruş olduğunu düşünürsek hedeflediği bölge kırk bir lira kırk üç kuruş. Şu andaki fiyatımız da on üç. Ichimoku bulutun üzerine atmış. Hacimli bir şekilde son beş güne baktığımız zaman hacimli bir şekilde atmış gibi gözüküyor. Ve baktığımız zaman da arkadaşlar düşenin de kıran çizgisinin üzerinde Özak Gayrimenkul bu yüzden dikkatimizi çekti. Ve Karel arkadaşlar. Karel'i de hemen değerlendirmemizi aldık. Karel'e baktığımız zaman da Karel'de aynı şekilde bakın hem düşeni kırmış hem Ichimoku bulutun üzerinde ve yüzde yüz altmış dört potansiyel var. Hedeflediği fiyat da kırk altı lira on üç kuruş olarak karşımıza çıktı diye söyleyebiliriz. Ve geldiğimiz zaman bankacılık sektöründen bir hisse arkadaşlar ki bankacılık sektöründe en düşük değere sahip bir hisse, onu da söyleyelim. Diğerleri uçtu gitti, bu kaldı gibi gözüküyor.
yüzde yüz altmış dokuz bir potansiyeli var. Şu andaki fiyat yedi lira yetmiş kuruş. Hedeflediği fiyat yirmi lira seksen beş kuruş. Hem düşeni kırmış hem Ichimoku bulutunun üzerine çıkmış ve onay almış. Bakın burası da önemli. Şu aşamada yüzde yüz altmış dokuz potansiyel olan bir hisse var. Karşımıza çıktı. Ve gelelim Milliyet Pazarlamaya. Milliyet Pazarlamada durum nedir ne değil? Daha sonra Milpa Ticari ve Sanayi Ürünler şeklinde geçiyor ismi. Milliyet Pazarlamaya baktığımız zaman hisse arkadaşlar bakın düşeni kırmış Ichimoku bulutun üzerinde ama ufak bir düzeltmesini yapmış. Gayet iyi. dokuz on ikinin altına düşmediği sürece hissede çok ciddi bir sıkıntı yok. yüzde yüz altmış yedi bir potansiyeli var. Hem düşeni kırmış hem Ichimoku bulutun üzerinde hem de onayını almış gibi duruyor. Ve gelelim diğer bir hissemize Tuğ L K arkadaşlar. Tuğ Çelik Alüminyum Sanayi'ydi. Yanlış hatırlamıyorsam hisse aynen öyle. Şimdi baktığımız zaman Tuğ Çelik Alüminyum'da arkadaşlar uzun süredir yatay giden bir bandımız var. Şubat'tan beri hisse şu aşamada ciddi bir hacim toplanmasıyla beraber yukarı doğru gidebilir ama şunu gördük ki hisse şu aşamada Ichimoku bulutun üzerinde iki tane bağımsız bar yakmış ve ikisi de yeşil olarak arkadaşlar. Hedeflediği fiyata baktığımız zaman hedeflediği fiyat şu anda seksen bir lira yirmi yedi kuruş. Sadece ciddi bir hacimle yukarı doğru oldukça iyi bir potansiyel gerçekleştirebilir arkadaşlar. Ondan sonra O B S'ye bakalım. O B S'de durum nedir ne değildir? O B S'de bilgisayar sistemlerine baktığımız zaman birinci düşeni kırmış, ikinci düşeni kırmış ve baktığımız zaman arkadaşlar eğer ki içinde Ichimoku bulutunun içine girmiş buradan yukarı doğru atabilirse ki bugünkü değerine baktığımız zaman Ichimoku bulutunun kabaca kaçmış arkadaşlar? on beş lira doksan üç kuruş olarak karşımıza çıkıyor. on beş lira doksan üç kuruşun üzerine atarsa bizim için sıkıntı yok. Yani atmazsa tekrar aşağı doğru bir geri çekilme olabilir ama bunu destekleyecek olan tek şey hacim ve baktığımız zaman son üç günde günlük hacimde bir artış var gözüküyor. O B S'den sonra son hissemiz Penguen Gıda'ya bakalım. Penguen Gıda'da durum nedir ne değildir diye. Penguen Gıda'da arkadaşlar bakın hisse hem Ichimoku bulutunun üzerine atmış hem e, düşeni kıran çizgisinin üzerine atmış. Hisse gayet de sağlam bir duruş sergiliyor bir gözüküyor. yüzde iki yüz yirmi bir potansiyeli var çanağına göre bakarsak o da on sekiz lira otuz dokuz kuruşa tekabül ediyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi burada dikkatimizi çeken ne var arkadaşlar? sekiz tane hisse var. sekiz tanesinin hisselerden bir tanesi Ulusoy Elektrik yüzde beş yüz altmış iki arkadaşlar. Penguen Gıda ile arkadaşlar bir tane daha hissemiz var. İsmini hatırlayamam. Onlar da sağlam bir şekilde duracak gibi duruyor. Tabii bunun dışında temel analiz kısmına kendiniz bakın arkadaşlar. Her yatırımcıyı dinlemeyin. Her e, ne diyeyim beni dahi dinlemeyin arkadaşlar. Araştırın çünkü. İnsan yanılabilir. Neticede dinlemeniz de gerekmiyor. Bunlar sadece kendimi hisse ararken dikkatimi çekip de sizlerle paylaşmak istediğim hisseler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.